Ha Sebahattin. Gel evladım gel. Gel bir öpeyim. Oh, oh. Canım evladım benim. Geç otur, geç otur, geç. Annen mi gönderdi seni? Anladı bana haksızlık ettiğini tabii. Seniham af dilemek için çağırıyor değil mi?
Esas senin af dilemen gerekmiyor mu pederim?
Ne yani Sebahattin? Hala ona ihanet ettiğimi mi düşünüyor?
Etmedim mi?
Haşa. Evladım, ben senin annenden başka herhangi bir dişi mahlukata dönüp bakmam bile evladım. Beni bilmiyor musun?
Bildiğim için soruyorum ya.
Evladım, e bu fitneyi çıkartan Hüseyin Paşa'ymış.
Ee?
Evladım bu işin yalan olduğu Hüseyin Paşa'dan belli değil mi?
Validem kendi de tetkik ettirmiş pederim. Bir kadının evine girerken görülmüşsün. Sen kendin de kabul etmişsin zaten. Eski karınmış.
O iş zannettiğiniz gibi değil. Yahu kadıncağızın büyük bir müşkülü varmış. Benden yardım istedi. Ne yani hayır mı deseydim?
Validem çok kararlı vallahi. Boşayacakmış seni.
<laughs> Seni ya. Ah Sebahattin ah! Vallahi atacağım kendimi camdan aşağıya. Yahu ben Seniha'msız ne yaparım? Atacağım kendimi.
Pe pederim, pederim.
E ne yaparım ben Seniha'msız? Böyle söyle annene.
Lütfen.
Ateşi hala düşmedi yani.
Hayır. Hekimler her yöntemi deniyor fakat nafile. Bütün gece dua ettim, hiç uyumadım.
Siz de hiç uyumadınız demek. Ben de öyle.
Hayırdır, sizde bir haller var. Neler oluyor Seniha Sultan?
Sonunda istediğiniz oldu Bidar kadın. Mahmut'tan boşanacağım. Haklıymışsınız. Gerçekten görüştüğü bir kadın varmış.
Çok üzgünüm. Ben böyle olmasını istemezdim.
Size inanmazsam bana gönül koymazsınız herhalde. Mahmut'u günahınız kadar sevmediğiniz malum. Üstelik Mahmut gözden düşünce abiniz Hüseyin Paşa göze girmek için fırsat yakalayacak demektir.
Seniha Sultan. Ne abim ne de ben. Sizin yuvanızın yıkılmasından mutlu olacak insanlar değiliz biz.
Tabii eminim değilsinizdir.
Hünkârımıza söyleyecek misiniz?
Abime söylemek için pek de münasip bir vakit değil. Dışarıda ortalık hala yatışmadı. Bir yandan Abdülkadir de hasta. Bir de kendi meselemle abimin canını sıkmak istemem. Lakin en yakın zamanda öğrenecek elbette. Zira bir an evvel boşanmak istiyorum.